Hmm.
Ya
Bizim orayı salıp şuradan tutmamız lazım.
Tamam dostum.
Atmayayım mı?
Ben raftarda kalacağım. Smoke gelirse sonra smoke içinden çıkacağım arabayla.
Boğuk geliyor da neyi atıyorum.
Çekilin yolumdan.
At at at.
Of! Operatör. Top mid.
Canlar mı?
Tam kafadan. Çanta yolda. Bomba.
Çöz çöz. Fake falan verme. Oo. Ya bu böyle bir şey yok. altmış sayfa.
Vuramadı.
Var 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 da sağında yakın.
Volini, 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 Volini.
Ahmet
Sikeyim hep bana mı denk gelir bunlar ya? Öndeki adam vuramıyor.
yirmi beş.
Bana bir tane atıyor ya.
Körüm.
Sağ sol kanka, sağ.
Duvar üstü, duvar üstü. Diğeri de sağda. Nice.
Omun önümde lan.
Kursana.
A link var, A link.
Kursana. A link öldü.
C'deydi, C'deydi bu.
Ben de biri abi.
Sağda sağda. Yok gitmiş pardon.
Görüyorum.
Side içinde.
Duvar nasıl vurup kaçıyor ya?
Ya vuruşa bak.
Nice.
Gösterme O P.
Operatör.
Heaven.
Spike C'de düştü.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Amına kodumun çocukları.
Kanka. Helal Batuhan. Gösterme gösterme gösterme. Çözmüyor.
Yarısını almıştır.
Şey çözüyor.
Nice sana.
Helal helal.
Hop A.